Real Madrid, LaLiga'da son üç maçından da sahadan beraberlikle ayrıldı ve liderliği Barcelona'ya kaptırdı. Son dönemdeki formsuzluğun sorumluları aranırken faturanın önemli bir kısmı Arda Güler'e kesilmiş gibi görünüyor. İspanyol gazeteci, Fenerbahçe'nin eski yıldızıyla ilgili gerçeği ilk kez açıkladı. İşte detaylar. Madrid T A N I N M A Y A C A K halde Xabi Alonso yönetimindeki Real Madrid, son maçta Girona deplasmanında bir ila bir berabere kaldı. Son üç maçını da beraberlikle tamamlayan Los Blancos, maç fazlası bulunan Barcelona'nın dört puan gerisinde iki sırada yer alıyor. Rakip bu akşam A T H L E T I C B I L B A O Real Madrid, bu akşam İspanya La Liga'nın on dokuz hafta mücadelesinde Athletic Bilbao'ya konuk olacak. San Mames'te oynanacak karşılaşma saat yirmi bir sıfır sıfırda başlayacak. Arda Güler sorgulanıyor. İspanyol basını, Girona deplasmanında devre arasında oyundan alınan Arda Güler'in performansını sorguluyor. Sport'un köşe yazarı Alejandro Alcazar, milli futbolcuyla ilgili ortaya çarpıcı bir iddia attı. Söz konusu yazıda şu ifadelere yer verildi: İstikrarsızlık, onu V A Z G E Ç I L E B I L I R kılıyor. Türk oyuncunun son maçlarda gösterdiği düzensizlik artıyor, oyundaki etkisini kaybetti ve Bellingham'ın varlığına uyum sağlayamıyor. Son maçlarda gösterdiği istikrarsızlık, onu takım için vazgeçilebilir kılıyor. Beraber O Y N A M A D I K L A R I N D A daha iyi performans sergiliyorlar, Bellingham ile uyum sağlayamıyor. İkisi de, beraber oynamadıklarında daha iyi performans sergiliyor. İngiliz oyuncu tek oynadığında, oyununa daha fazla çeşitlilik katarken, Türk oyuncu forvetlere pas vererek daha iyi performans gösteriyor. C A M A V I N G A, Türk oyuncunun kaybettiği topları çaldı. Xabi Alonso, Girona maçında Arda'yı işaret etti. İkinci yarıda onu yedek kulübesine çekti ve Camavinga, Türk oyuncunun ilk yarıda kaybettiği topları çalarak takımın hücum gücünü artırdı. Fiziksel durumu en iyi seviyede değil. Arda'nın fiziksel durumu en iyi seviyede değil ve bu durum onun performansını etkilemeye başladı. Sezonun hareketli başlangıcının ardından dinlenmek istiyor gibi görünüyor. altmış milyon euro Arda Güler'in Real Madrid ile iki bin yirmi dokuz yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri ise altmış milyon euro. Arda'nın bu akşamki Bilbao maçında ilk on birde yer alıp almayacağı merakla bekleniyor. Milli futbolcu bu sezon on dokuz maçta üç gol atıp yedi asist yaptı.